Herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşler silindir kapak yenileme. Mustafa Usta'nın yanındayız. Atmosferik motor silindir kapağı var. Beygir arttırma. Şöyle bütün emme egzozlar girişleri, manifold girişleri, çıkışları, delikler büyüyor arkadaşlar. Sonrasında bütün subap yerleri yeniden işleniyor. Subaplar değişiyor. Şöyle baktığımızda egzoz bu yeni olan, bu normal orijinali, gördüğünüz gibi arasındaki farkı. Bütün subaplar büyüyor. Bunlar da emmeler. Bu modifiye olanı, bu da eskisi. altmış ila seksen beygir arasında fark ediyor. Şöyle tek elimle yapabileceğim bu. Baktığımız zaman tam kenara alıyorum. Büyüklüğü iki üç milimetre büyüklüğü var subaplarda. Şunu da alayım yine. Şöyle denk getirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi arasındaki farkı şöyle yapayım. Bu işlemler yapıldıktan sonra dediğim gibi atmosferik motorda altmış ila seksen beygir arası güç artıyor.